Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Bu dersimizde üç dört beş yayınlarında soru çözümüne devam edeceğiz. Örüntülü sayı gruplarının ikinci testine hemen başlayalım arkadaşlar. İlk soru. iki eksi dört, altı eksi sekiz, en son doksan sekiz eksi yüz kaçtır diye soruyor. Dikkat ederseniz burada bir örüntü var. bir artı bir eksi, bir artı bir eksi, bir artı bir eksi hepsi aynı şekilde devam ediyor. Bakın dikkat edin. Eğer ki buradaki sayılara ikişerli ikişerli bakarsanız ikiden dört çıktı. Şuradan bir adet eksi iki geldi. altıdan sekiz çıktı. Bir adet eksi iki geldi. En son doksan sekizden yüz çıktı. Buradan bir adet eksi iki geldi. Şimdi problemimiz şu. Kaç tane eksi iki geldi? Arkadaşlar dikkat ederseniz siz iki terim siliyorsunuz. Bunun yerine bir tane terim yazıyorsunuz. İki terim siliyorsunuz. Bir tane terim yazıyorsunuz. Yani aslında siz burada ne yapıyorsunuz? Terim sayısını yarıya düşürüyorsun. İki terim silip yerine bir terim yazmak demek ne demek? Terim sayısını yarıya düşürmek demek. O zaman olayımız şu. ikiden başlayıp ikişer ikişer artıp yüze kadar kaç tane terim varsa onun yarısı adette eksi iki buradan gelmek zorunda. ikiden başlayıp yüze kadar ikişer ikişer artan kaç tane çift sayı var bunu bulacağız. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir. yüzden iki çıktı doksan sekiz bölü ikiye kırk dokuz, bir, el, bir ekle elli. Burada elli tane sayı var. E elli tane sayıyı sen ne yapıyorsun? Terim sayısını yere düşürmüyor musun? O zaman ellinin yarısından yirmi beş tane eksi iki geldiği için e yirmi beş tane eksi ikinin toplamı da eksi elli, yani sorunun cevabı Ceyhan yapmış olur. İkinci soru. X artı Y sayısı Y eksi X sayısının kaç katıdır diye soruyor. X artı Y sayısı. Arkadaşlar direkt taraf tarafı toplayın. Bakın taraf tarafı toplarsanız bir buradan, iki buradan, üç buradan, dört buradan, en son doksan dokuz buradan, yüz buradan. Yani kısaca birden başlayıp birer birer artıp kime kadar toplam gitti? yüze kadar toplam gitti. E bu matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Öyleyse biz burada n gördüğümüz yere yüz yazarsak yüz çarpı yüz bir bölü ikiden iki ile yüz sadeleşti. elli çarpı yüz bir gelmiş oldu. Kim bu? X artı Y. Şimdi gelelim Y eksi X'e. Y eksi X demek ne demek? Aşağıdakinden yukarıdakini çıkar demek. Benden size tavsiye terim terime çıkartın arkadaşlar. Bakın Y'den X çıkartıyorum ama terim terime çıkartıyorum. ikiden biri çıkardım. Bir tane bir kaldı. Artı. dörtten üç çıktı. Bir tane bir kaldı. Artı. altıdan beş çıktı. Bir tane bir kaldı. Nokta nokta nokta. En son yüzden doksan dokuz çıktı. Bir tane bir kaldı. Sorumuz şu. Kaç tane bir geldi?
Arkadaşlar buradaki terim sayısı adedince bir gelmek zorunda değil mi? Niye? Sen sonuçta ikiden biri çıkarttın, bir tane bir yazdın. Yani şuradaki ikiyi kullanarak bir tane bir yazdın. dördü kullanarak bir yazdın. altıyı kullanarak bir yazdın. yüzü kullanarak ne yaptın? bir yazdın. Olayımız bu. Yani sonuç olarak ne olmuş oldu? Buradaki terim sayısı kaçsa o kadar bir gelmiş oldu. E ikiden yüze kadar kaç tane terim var? Terim sayısı formülü son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı iki artı bir. Buradan toplamda elli tane terim gelecek. Yani bu durumda elli tane birin toplamı var. Peki soruda benden ne istiyor? X artı Y sayısı Y eksi X sayısının kaç katıdır? Mesela altı üçün kaç katı? Sen bunu bulurken altı üçe bölmüyor musun? Bölüyorsun. O zaman X artı Y sayısı Y eksi X sayısının kaç katıdır diyorsa ikisini birbirine oranlaman gerekiyor. elliler götürdü. Sorunun cevabı da yüz bir. Yani Bursa gelmiş oldu. Geliyorum üçüncü soruya. Sayısındaki her bir terim iki arttırılırsa A sayısı kaç artar? Terim sayısı adedince artar arkadaşlar. Bakın şöyle basit bir işlem yapalım. Mesela bir, iki. Sana diyorum ki buradaki terimleri iki arttır. Sonuç kaç artar? biri iki arttır. üç yaptı. iki iki arttır. Kaç yaptı? dört mü yaptı? Şu an buradaki sonuç kaç? üç. Buradaki sonuç kaç? yedi. Kaç arttı buradan buraya? dört arttı. Bakın bu dördü bulmanın kolay bir yöntemi var. Siz aslında her bir terimi ikişer arttırmadınız mı? Arttırdınız. O zaman iki burası arttı, iki burası arttı. Toplamı kaç arttı? dört arttı. İşte bunu bulmanın yöntemi ne? Aslında terim sayısını yani ikiyi şu artış miktarı çarparsam direkt bu gelmiyor mu? Geliyor. E birden otuza kadar toplam kaç tane terim var? otuz tane terim var. Her biri iki artıyorsa otuz çarpı ikiden toplamda sayımız altmış artmış olur. Yani cevabımız Denizli gelir. Sayısının her bir terimi bir azaltılırsa P sayısı kaç azalır? Terim sayısı kadar azalır arkadaşlar. Bakın şimdi. Elimize mesela diyelim ki bir olsun, iki olsun. Sen buradaki sayıları bir azalt. Bunu sıfır yaptın, bunu bir yaptın. Önceki sayımız üçtü. Yeni sayımız bir oldu. Kaç azaldı buradan buraya? iki azalmadı mı? Bu iki azalmayı nasıl buldun? Soldakini bir azalttın, sağdakini bir azalttın. Toplamda kaç azalmış oldu? iki azalmış oldu. Yani aslında sen şunu yaptın. Terim sayısını bir ile çarptın. Yani ikiyi bir ile çarptın. E o zaman sorumuz şu. birden x'e kadar kaç tane terim var? X tane terim var. E her biri bir azalıyorsa o zaman x çarpı birden sonucumuz x azalacak demektir. Yani cevabımız Bursa'dır. Tamam. Beşinci soru. İşlemindeki her terim iki azaltılırsa yeni işlemin sonucu öncekine göre toplam kaç azalır? Arkadaşlar terim sayısı adedince azalacak. Bakın şimdi buraya. Elimizde mesela diyelim ki iki artı dört var. Şu an bu toplam kaç yapıyor? altı yapıyor. Sen gidiyorsun bunların her birini ikişer azalttın. Sol tarafı sıfır yaptın. Sağ tarafı iki yaptın. Toplam kaç oldu şu anda? iki olmadı mı? Yani bizim toplamımız buradan buraya kaç azaldı? dört azaldı. Peki bunu bulmanın basit yöntemi ne? Basit yöntemi şu. E her bir terim eğer ki iki azalıyorsa iki buradan azaldı, iki buradan azaldı. Yani ifade toplamda iki çarpı ikiden dört azalmadı mı? Azaldı. Bak ne yaptım ben burada, dikkat et. iki çarpı iki dedim. Yani terim sayısıyla azalma miktarını çarptım. O zaman birden iki n eksi bire kadar kaç tane terim varsa sen bu terimi iki ile çarparsan sana toplam azalma miktarını verecek. E nasıl bulacağım bu terim sayısını? Terim sayısı formülünden. Son terim iki n eksi bir. Eksi ilk terim bir. Bölü artış miktarı iki artı bir. Bir kere dikkat edin. Eksi bir eksi bir daha eksi iki yaptı. iki n eksi iki bölü iki artı bir geldi. Yukarısını iki parantezine aldım. N eksi bir bölü iki artı bir yaptı. İkiler gitti. Birler gitti. Sonuç kaç kaldı? N kaldı. Yani burada n adet terim varmış. E, n adet terimden her biri iki azalıyorsa toplam n tane terim var ya. O zaman terim sayısıyla azalma miktarı çarparsan iki n azaldığını söylemiş olursun. Yani cevabımız Edirne gelmiş oldu. Altıncı soru. Sayısındaki her bir terimin birinci çarpanı bir arttırılırsa, yani şu soldaki çarpanlar bir artarsa diye söylüyor bana. E arttıralım. iki çarpı bir, üç çarpı iki, dört çarpı üç, nokta nokta nokta, en son on bir çarpı on olursa A sayısı kaç artar diye soruyor bana. Arkadaşlar diyelim ki elimizdeki sayı beş. Siz bu sayıyı sekiz yaptınız. Kaç arttığını nasıl buluyorsunuz? Yeni bulduğunuz sayıdan x sayıyı çıkarmıyor musunuz? O zaman yeni bulduğumuz sayı bu. X sayımız da yukarıdaki sayı. bir çarpı bir, iki çarpı iki, üç çarpı üç, nokta nokta nokta, en son on çarpı on. Kaç arttığını nasıl bulacağım? Yeni sayıdan x sayıyı çıkart. Yalnız bu çıkarma işlemi şöyle yapın. Terim terime çıkartın. Yani birinci terimden birinci terimi çıkar, birinci terime yaz. O zaman ikiden bir çıktı, bir kaldı. üç çarpı iki, altı. iki çarpı iki, dört. altıdan dört çıktı, iki kaldı. dört kere üç, on iki. üç çarpı üç, dokuz. on ikiden dokuz çıktı, üç kaldı. Nokta nokta nokta. on bir çarpı on, yüz on. on çarpı on, yüz. yüz ondan yüz çıktı. En son on kaldı. Matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formu neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. E dolayısıyla bizim buradaki n'imiz on olduğu için sorunun cevabı da on çarpı on bir bölü ikiden elli beş, yani Edirne kadar artmış olur. Tamam.
Sayısındaki her bir terimin, her bir terimin hem birinci çarpanı hem de ikinci çarpanı bir arttırılırsa, hem birinciyi hem ikinciyi bir arttır diyor. K kaç artar diye soruyor. Arttıralım. iki çarpı üç artı üç çarpı dört artı dört çarpı beş nokta nokta nokta. En son kaç geldi? yirmi çarpı yirmi bir gelmedi mi? Geldi. Buna göre bakın şöyle düşünelim. Diyelim ki elimizdeki sayı beş. Tamam mı? Elimizdeki sayı beş olsun. Şimdi ben bu beşi gittim dokuz yaptım. Ben bu sayının kaç arttığını nereden biliyorum? Bulduğumuz ilk sayıdan ikinci sayıyı çıkarmıyor muyuz arkadaşlar? Değil mi? Hani yeni bulduğumuz sayıdan ilk sayıyı çıkartırsak biz ifadenin kaç arttığını bulmuş oluruz. O zaman yeni bulduğumuz bu sayıdan ilk sayıyı yani bir çarpı iki artı iki çarpı üç artı üç çarpı dört artı nokta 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 en son on dokuz çarpı yirmiyi çıkartırsak biz bu ifadenin kaç arttığını çok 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 rahat bulmuş oluruz. E o zaman çıkartıyorum ben bunları taraf tarafa. Çıkartırsak dikkat edin, bu çıkarma işleminde benden size tavsiye terim terime çıkartın arkadaşlar, tamam mı? Terim terime çıkartın. Şimdi iki çarpı üç altı, bir çarpı iki iki, altıdan iki çıktı dört artı üç kere dört on iki, iki çarpı üç altı, altı kalacak. yirmiden on iki çıktı sekiz kalacak. Nokta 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 en son yirmi çarpı iki yüz yirmi bir kaç yaptı? dört yüz yirmi yaptı. Peki yirmi çarpı on dokuz kaç yaptı? üç yüz seksen mi yaptı? Kaç yaptı burası? Evet, üç yüz seksen yaptı. E, dört yüz yirmiden de üç yüz seksen çıkarsa en son kırk kalır. Şimdi dikkatli olun. Bunların hepsi ardışık çift sayılar değil mi? Çift sayılar. O zaman ben buna gidip de bakın bir şöyle iki eklesem, bir de iki çıkarsam. Niye bunu yaptım? Çünkü bunu yaptığım takdirde buradaki ifadenin hepsini sen iki parantez alırsan Gauss formülü gelecek. Eğer ki iki parantez alırsam soldan bir, yandan iki, buradan üç, nokta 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 en son kim geldi? yirmi geldi. Eksi iki de sağdan geldi. E matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü neydi arkadaşlar? N çarpı n artı bir bölü iki. O zaman burada n'imiz yirmi olduğu için n gördüğüm yere yirmi yazdım. iki çarpı yirmi çarpı yirmi bir bölü iki eksi iki gelmiş oldu. İkiler birbirine götürdü. yirmi ile yirmi bir çarpı kaç geldi? dört yüz yirmi. iki çıkar. Sonuç dört yüz on sekiz artmış oldu. Yani cevabımız Adana geldi. Evet, geliyorum yavaş yavaş sekizinci sorumuza. Şimdi bir toplam vermiş bana. Bu toplamda her bir terim bir azalt, A kaç azalır diye soruyor bana. Arkadaşlar ben buradaki her bir terimden bir çıkartsam bakın şimdi.
Her bir terimden bir çıkarttım takdirde sorumuz şu. Toplamda kaç tane bir çıkarttım? Bak. O zaman olayımız şu değil mi aslında? Birden n'e kadar kaç tane terim varsa o kadar bir çıkarmış olmayacak mıyım? E birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar burada kaç tane terim var? N tane terim var. E, n tane terim varken ben bunların hepsinden bir çıkartıyorsam o zaman totalde aslında n çarpı eksi birden eksi n eklemiş olmuyor muyum? Yani kısaca aslında n çıkarmış olmuyor muyum arkadaşlar, değil mi? N çıkarmış oluyorum işte. O zaman bizim A sayımızın n azalması lazım. Yani şu mantığı düşünün. Elinizde mesela diyelim ki dört faktöriyel artı beş faktöriyel var. Sana diyorum ki iki terimden de birer çıkar. İfade kaç azalacak arkadaşlar? E bundan bir çıkardınız. Bundan bir çıkardınız. Totalde kaç azalacak? iki azalmayacak mı? Sen bu ikiyi nasıl buldun? Terim sayısıyla, bak terim sayısıyla ne yaptın? bir azalttığın için biri çarptın. E buradaki terim sayısı birden n'e kadar kaç tane var? N tane var. O zaman n'i de bir ile çarparsan işte ifadenin n azaldığını bulmuş olursun. Tamam mı? Evet, geliyorum dokuzuncu soruya. Şimdi adam bize bir adet A toplamı vermiş. Bir de bana diyor ki dördün karesi, altının karesi, yirmi ikinin karesinin A cinsinden değeri nedir diye soruyor. Bu tarz ifadelerde benden size tavsiye, gidin bu toplamı bir isim verin. Mesela B verin. Siz artık ne yapıyorsunuz? B'yi A cinsinden arıyorsunuz. Dikkatli olun lütfen. Ardından ne yapacağım? Yapacağım şey şu. İfadeler biraz azalsın diye bunları taraf tarafa çıkartın arkadaşlar. Bakın üst taraf daha az olduğu için üst tarafı eksiyle çarpıyorum. Yani aslında çıkarmış oluyorum. Ne yapıyorum daha sonra? Taraf tarafı topluyorum. Şimdi sol taraf bu durumda ne gelmiş oldu? B eksi A gelmiş oldu. Sağ taraftaki sayıları çıkartırken lütfen terim terime çıkartın. İlk terim dördün karesi kaç? on altı. on altıdan sekiz çıktı. sekiz kaldı. Artı. Geldim yan tarafa. altının karesi otuz altı. otuz altıdan yirmi dört çıktı. Kaç kaldı? on iki kaldı. Devam edelim. sekizin karesi altmış dört. altmış dörtten kırk sekiz çıktı. on altı kaldı. Nokta nokta nokta. En son yirmi ikinin karesinden ne yapacağım ben? yirmi iki çarpı yirmi çıkarmayacak mıyım? Çıkartacağım. Bak bunu da şöyle hesaplamak yerine şöyle yapalım. Sen yirmi ikinin karesini yirmi iki çarpı yirmi iki şeklinde yazabilirsin. E ben bunu yirmi iki ortak parantezine alsam soldan yirmi iki eksi sağdan yirmi gelmeyecek mi? yirmi ikiden de yirmi çıktı. iki geldi. Demek ki bu ifade kırk dörde eşitmiş. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir yer var. Arkadaşlar buradaki ifadelerin hepsi dördün katı değil mi? Katı. O zaman bak şöyle yapsak. Ben bu B eksi A toplamına bir adet dört eklesem.
Ekledikten sonra da en son gitsem bir tane dört çıkartsam buradaki terimlerin hepsi sonuç olarak dördün ortak katı değil mi? dördün ortak katı. O zaman ben bunları dört ortak paranteze alıyorum. Soldan bir geldi, yandan iki geldi, üç geldi. En son nokta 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 kaç geldi? on bir çıktı. Sağdan da bir dört geldi. Matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. E dolayısıyla dört çarpı n'imiz burada on bir. N çarpı n artı bir bölü iki eksi dörtten iki ile dört sadeleşti. iki kaldı. iki çarpı on iki kaç geldi? yirmi dört çıktı. yirmi dördü on bir ile çarp. yirmi dört, yirmi dört kaç yaptı? iki yüz altmış dört yaptı. E iki yüz altmış dörtten de eğer ki dört çıkartırsam sonucumuz ne geldi? iki yüz altmış geldi. Yani B eksi A ifadesi iki yüz altmışa eşitse at bunu karşı tarafa. Dolayısıyla B ifadesi de A artı iki yüz altmış yani Adana gelmiş oldu. Geldim onuncu soruya. Bana böyle bir piramit gibi bir şey vermiş arkadaşlar. Buna göre n kaç diye soruyor. Bak benden size bir tavsiye. Eğer ki bir düzende bir, üç, altı, on görüyorsanız bilin ki bu Gauss formülüdür arkadaşlar. Gauss. Ne demek Gauss? Gauss formülü hani matematikte birden n'e kadar sayıların toplam formülü vardı ya. N çarpı n artı bir bölü iki. Bak sen bu n çarpı n artı bir bölü iki formülünde n yerine bir yazarsan kaç geliyor? Koy yerine. bir çarpı iki bölü iki. İkiler gitti. bir kaldı. N gördüğün yere iki yaz. iki yerine yazarsam iki çarpı üç bölü ikiden üç geldi. N yerine üç koy. üç çarpı dört bölü ikiden altı geldi. N gördüğün yere dört yaz. dört çarpı beş bölü ikiden kaç geldi? on. Ne çıktı buradan? bir, üç, altı, on. Bak. bir, üç, altı, on. Arkadaşlar adam aslında bu piramidi kullanırken ne yapmış söyleyeyim mi? Gauss kullanmış. Adam birinci satır için n yerine burada bir koymuş. Şuraya bir bulmuş. İkinci satırın en sondaki sayı, sayısı için n yerine iki yazmış, üçü koymuş. Üçüncü satır için n yerine üç yazmış, altıyı bulmuş. N yerine dört yazmış, onu bulmuş. E dolayısıyla şimdi soru şu. N yerine kaç yazıp da iki yüz onu buldu? Yani n çarpı n artı bir bölü iki ifadesinde n yerine kaç yazınca sonuç iki yüz on geldi. İçler dışlar yap. N çarpı n artı bir kaç geldi? dört yüz yirmi. Matematikte hangi iki ardışık sayının çarpımı dört yüz yirmi yapar? E yirmi ile yirmi bir değil mi? O zaman ben burada n değerini eğer ki yirmi alırsam yirmi çarpı yirmi birden sorunun cevabı dört yüz yirmi çıkmış olur. Evet, geliyorum yavaş yavaş on birinci soruya.
Şimdi on birinci soruda birinci satır, ikinci satır en son böyle bir sistem vermiş. Düzenin en altta gösterilen satırı kaçıncı satırda diye soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar, birinci satırdaki ifade birin karesi. İkinci satır dört ikinin karesi. dokuz üçüncü satırda üçün karesi. Eğer ki bir satır daha yazmaya kalkarsam dikkatli olun. Nasıl bir sistem var? Şöyle geliyor iki, üç, dört. Böyle devam ediyor beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman sisteme devam edersem şöyle yazmaya devam edeceğim. on, on bir, on iki, on üç. Peki nereye kadar yazacağım? Birinci satırda bir tane sayı var. İkinci satırda üç tane var. Üçüncü satırda beş tane var. bir, üç, beş, yedi. Yani ardışık tek adedince sayılar var. O zaman burada yedi tane sayı olmalı. Şu an dört tanesini yazdım. on dört, on beş, on altı. Bu da dikkat edin dördüncü karesi ve dördüncü satırdayım. Şimdi buradan bir mantık çıkıyor arkadaşlar. Mantık şu. Eğer ki satır sayısı çiftse sağ tarafta dikkat edin ikinin karesi dördün karesi şeklinde devam ediyor. Yok, satır sayısı tekse o zaman sol taraf birin karesi üçün karesi şeklinde devam ediyor. Yani ya sol taraf bir şeyin karesi geliyor ya da sağ taraf bir şeyin karesi geliyor. Şimdi en alttaki satıra bakarsak dört yüz bir bir şeyin karesi mi? Hayır değil. Ama dört yüz kırk bir bir şeyin karesi mi? Evet, bir şeyin karesi. Kimin karesi? yirmi birin karesi. E sol taraftaki ifade veya sağ taraftaki ifade kimin karesi ise ben o kadar satırda işlem yapmıyor muyum arkadaşlar? Yani kısaca o satırda olmuş olmuyor muyum? Bakın dört ikinin karesi ikinci satırdayım. dokuz üçün karesi üçüncü satırdayım. bir birin karesi birinci satırdayım. E burada da otomatikman dört yüz kırk bir yirmi birin karesi olduğu için burası yirmi birinci satır olmak zorunda. Yani sorunun cevabı yirmi bir Denizli gelmiş oldu. Evet, geliyorum on ikinci soruya. Arkadaşlar böyle bir düzenek vermiş. Bu düzenekte neyi kontrol etmem gerekiyor? Dikkatli olun. Birinci sütunda bir tane sayımız var. İkinci sütunda iki tane sayımız var. Üçüncü sütunda üç tane sayı. Dörtte dört sayı. E bu mantıkta yirminci sütunda kaç tane sayı olmak zorunda? yirmi tane sayı elimde olmak zorunda. Bu mantıkta ilk önce şunu bir kontrol edelim. Bütün sistemimizde toplam kaç tane sayı var? Nasıl bulacağım ben bunu? Öncelikle matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. E burada dikkat edin. Birinci sütunda bir, ikinci sütunda iki, üçte üç, en son nokta nokta nokta. yirmi tane sayı olmuş olmayacak mı? E matematikte birden n'e kadar sayıların toplam formülü n çarpı n artı bir bölü iki idi. N yerine yirmi koyarsam yirmi çarpı yirmi bir bölü ikiden iki yüz on adet sayı elimde olmuş olacak. Tamam mı? Tamam.
Peki bu sayılar kimden başlıyor? ikiden başlıyor. dört, altı, sekiz, on, on iki. Yani bütün adam buraya ardışık çift sayıları koymamış mı? Koymuş. Ve dikkat edin. Dikkat edilmesi gereken diğer yer şu. Sütunların en altındaki şu kare var ya arkadaşlar. O kare o sütundaki en büyük sayı. E ben buradan ne anlıyorum? O zaman yirminci sütunun şu en altındaki kare bana bu sütundaki en büyük sayıyı, hatta bütün sistemdeki en büyük sayıyı vermek zorunda. Yani aslında adamın bana sorduğu soru şu. ikiden başlayıp ikişer ikişer artıp sen bütün ardışık çift sayıları yazdığın zaman, hani elimizde iki yüz on tane sayı var ya, iki yüz onuncu sayı kaçtır diye soruyor bana. E şimdi şu mantık düşünsem olmaz mı? Bak, birinci sayı iki çarpı bir, ikinci sayı iki çarpı iki, üçüncü sayı iki çarpı üç. Bu mantıkta iki yüz onuncu sayı da iki çarpı iki yüz on gelmeyecek mi? O zaman bizim aradığımız sayı da dört yüz yirmi, yani Bursa gelmiş olacak. on üçüncü soru. Aşağıda A ve B direklerine, A ve B direklerine birinci gün A'ya bir tane, ikinci gün B'ye iki tane, üçüncü gün A'ya üç tane, dördüncü gün B'ye dört tane, beşinci gün A'ya beş tane, altıncı gün B'ye altı tane. Bu şekilde devam edecek. Önceki günlerde yerleştirilen halkalar geri alınmamak üzere yirminci günde, e şimdi yirminci güne kadar dikkat edin arkadaşlar. Hep tek adette olan günlerde ben A'ya halka atmıyor muyum? O zaman on dokuzuncu günde A'ya on dokuz atmış olacağım. E yirminci günde de B'ye yirmi atmış olacağım. Toplam bulunan halka sayısını istiyor benden. E, toplayalım o zaman bunları. Şimdi öncelikle matematikte birden başlayıp sen bütün ardışık tekleri yazarsan ve son terimde iki n eksi bir olarak kabul edersen bu toplam kime eşitti? N kare eşitti. O zaman buradaki toplamı bulabilmek için şu son sayıya iki n eksi bir dersek otomatikman iki n'imiz kim geldi? yirmi. N'de kim geldi? on. O zaman formül gereği n yerine on yazarsam onun karesinden yüz tane halka buradan çıktı. Bakın sağdaki ifadeleri toplarsak iki, dört, nokta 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 en son yirmi. Bunları iki ortak parantezine alın. bir, iki en son kim gelecek? on gelmeyecek mi? Birden başlayıp birer birer artıp matematikte birden başlayıp birer birer artıp n'e kadar giden sayıların toplam formülü neydi arkadaşlar? N çarpı n artı bir bölü iki idi. O zaman bizim buradaki n'imiz kim gelmiş oldu? on gelmiş oldu. N gördüğüm yere on yazarsam on çarpı on bir bölü ikiden de ikiler sadeleşti. En son kaç gelmiş oldu? yüz on gelmiş oldu. O zaman otomatikman A direğinde yüz tane, B direğinde yüz on tane. Yani sorunun doğru cevabı Ceyhan gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.